Şöyle bir ay kastı lan bir an. Şöyle bir hesabın karşısındayız. Biliyorsunuzdur herhalde bu hesabı. Bugün size baştan sona nasıl hesap çalınır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben iki dakika bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, bunlar hesaplar. Ee, öncelikle şu giriş yapa basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Benim eski hesabımı alayım mesela. E-postası. Dur iki dakika iki dakika durduralım. Evet arkadaşlar, kod gelecek. Berat Arsen İşcan at gmail nokta com. Ee, o e kodu da buraya göstermeyeceğim tabii ki kodu. Siz de alabiliyorsunuz o zaman. Bakın şurada kod geldi mesela. Sol tarafa bakın. Orada. Şimdi durmuyor arkadaşlar. Kodu görseniz bir şey olmaz ya. Aynen. Neyse. altı yüz elli bir dokuz yüz on üç. altı yüz elli bir dokuz yüz on üç. Neymiş? altı yüz elli bir dokuz yüz on üç. Hazır. Onayla bakalım. Benim hesabım gelmesi lazım şu an. Ben onu silmiştim video için. Bakayım. Aynen eski. Sevmiyordum. Bir kuzenim kuzenim adını açmıştım. Normal duruyordu. Hiçbir şey yapmıyordu. Ama Leon çıktı bakın. Allah Allah. Görevler açık değil. Ben bunu tekrar silebilirim. Bilmiyorum. Ne varmış burada? yüz kişi olduk diyor. Neyse. Arkadaşlar bakalım. Frankenstein Şimşek. Şu Üstad TikTok reisler. On bin kupa gerek. Bir Zehra ablaya bakalım. Neyse katılak bari. Hiç olmasından daha iyi. Böyle arkadaşlar. Ama eğer arkadaşınıza diyelim bir hesap, durun bir arkadaşlar. Katıl.
Bu bir Furkan. Zaten hesabı kötü, bir şey olmaz. Game Master. Bakalım hesabına. Alacağım ama geri sileceğim. Aldıktan sonra. Game Master. Bakayım, izleyelim şimdi. Ben videoyu durdurayım iki dakika burada.
Ben oradan tencere alacağım o zaman.
Evet arkadaşlar, şimdi taş ister misin? Tam küçük hesap vereceğim. Tamam. Bekliyoruz. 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 Ha gayret. Bekleyelim. Başka bir hesapla gelecek. Biz de bu kulüpten çıkalım. Bakalım bir diğer kulüpte. Ayfat. Ay dur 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 dur. Bekliyoruz. Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaş. Evet arkadaşlar şimdi ay, video inşallah bitmemiştir. Hah. Devam edelim. Tamam. Bekliyoruz. Posta.
Sen Türk kahvesi içer misin? Türk kahvesi içer misin?
Evet arkadaşlar postayı verdi. Yok. Yedek. Yedokcan gmail nokta com. Yedokcan gmail nokta com. Yedokcan gmail nokta com. Ay. Şimdi çık. Ya küçük bir daha gir. Ay. Kodu söyle. Bekliyorsun. Kod. Alo. Kanka. Bekleriz. Video dur.
Evet arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. beş yüz on dedi. Bir sayıyla üç sayı daha söylemesi lazım. beş yüz yirmi altı. Ha, e-postayı bir daha soralım. E-posta bir kere daha. E-posta bir kere daha. dokuz iki yüz on. beş yüz yirmi dokuz iki yüz on altı. yedi dokuz beş yüz yirmi dokuz iki yüz on altı iki yüz on altı beş yüz yirmi dokuz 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 iki yüz on altı. Hafızam çok kuvvetlidir. Onayla diyorsunuz arkadaşlar. Video devam ediyor değil mi? Ben bakayım aynen. Şu an onun hesabında olmamız lazım herhalde. Ama o başka bir hesap verecek. Neden? Çünkü o bana demişti başka bir hesap versen. Evet arkadaşlar, hesaptasınız böyle. Hiçbir şey yükseltmeyeyim şimdi. Sarmızlar. Lan heh. Dondu gitti. Neyse değiştirmek. Hmm. Böyle bir hesap yani. Neyse. Şimdi hadi geçelim aşağı doğru. Ama size tavsiye etmem yani. Yalan oluyor. Şimdi hesabı silelim. Tomar yedi yüz elli üç koymuş. Hatta Tomar da yazamamış da. Niye silinmiyor? Ay kastı dur. Hesap silmekten onaylı mısınız? Tamam. Şimdi nasıl bir tane daha çeşidi var hesap silme çalmanın. Şöyle giriş yapma oynaya basıyorsunuz. Berat abi diye bir hesap kurmuştum ben. Onunla bu Supercell'e bağlayayım. Bunu Supercell'e bağlayacaksınız şöyle. Ee, Brawl Stars sekiz yüz yetmiş üç. Bakalım ne zaman bitecek maçı. Ay dur, mail geldi. altı yüz elli bir. Tamam, ben bunu sileyim.
Zaten bir küçük hesabına girseniz de ne var ki? Ben onu sileceğim geri. Sevmiyorum çünkü. Hı hı, bu yapana kadar. Niye çıktı ya? Kapa. Gir. Katıldım. Laskopat gel. Nasıl bir hesapmış bakalım. otuz yedi tane yedi tane şey yokmuş. Hesabında yok yok. Hepsi var. Da isteği kabul etmiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Hazır Master P gel. Reddetme lan. Abin çağırıyorsa reddetmeyeceksin. Ben ne? Y N N. Tamam.
Çocukları arkadaş ettim lan. <laughs> İnanmıyorum. İkisi de aynı kulüpte, niye arkadaş olmamışlar? Ne kadar iyi biriyim ya. Neyse arkadaşlar, bunlar vermeyecek. Neyse ben size anlatayım nasıl yapacağımızı. Supercell'e şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yapa basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Diyelim şuraya Cemile İscan otuz üç at gmail nokta com buna basıyorsunuz giriş yapa. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Şöyle çıkıyorsunuz. Burada yazışan kişiye söylüyorsunuz. Böyle yarıda yazışan kişiye söylüyorsunuz. Söyle hadi yazıyorsunuz. Allah, kodu söyle diyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Bakın kod bana şu an gelmiş olmalı. Dur. Gelecek. Cemile İscan otuz üç Akmail. Neyse gelmedi çünkü e-posta yanlış herhalde. E-postasına gidiyorsunuz, böyle ileriye ileriye böyle kaydıra kaydıra yapıyorsunuz. Ondan sonra buraya yazıyorsunuz kodu. Mesela dört yüz doksan elli. Sonra göndere basıyorsunuz. Ondan sonra onayla gelecek buraya. Onaylaya basıyorsunuz. Sonra da oldu bitti gitti. Bakalım. Hmm. Ne dedim anlamadım. Kulüp başkanı kim? Seni İlkerim çık kulüpten. Kulüpten çık anladım tek. <laughs> Allah, ne yalan söyleyeyim. Yarabbim ya Resulallah.
Ne diyor lan? İçerim diyor. Neyse onun falan bir şeyler diyor, anlamadım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.